Kumla kaplı adam aniden yerden fırladı. Beyni oksijen eksikliğinden dolayı şaşkına dönmüştü. Başındaki ağrı patlayacak gibiydi ve boynu durmaksızın yanıyordu. Eliyle yoklayarak kanını çeken kocaman bir şırıngayı çıkardı. Göğsünü birikmiş bir öfke doldurdu. Şırıngaya bağlı olan demir zinciri takip etti ve birkaç çekiştirmeden sonra diğer ucunun zayıf bir kola bağlı olduğunu gördü. Adam zinciri çekti ve sıkışmış kişiyi parçalanmış arabanın içinden dışarı çıkardı. O an başkalarının hayatları umurunda değildi. Sadece bir an önce kendini kurtarmak istiyordu. Demir kilidi açacak gücü yoktu. Endişe ve öfke onu çileden çıkardı. Ardından yanında bir pompalı tüfek gördü ve neyse ki içinde hala mühimmat vardı. Ancak ateşlemeye çalıştığında çalışmadı. Çaresizce kaçmaya çalışan adam acımasız bir karar verdi. Kendini kurtarmak için cesedin elini ısırmaya çalıştı. Tam bunu yaparken yakınlarda bir vurma sesi duydu ve uzakta siyah bir gölge belirdi. Çölde kapana kısılan adam kaybedecek hiçbir şeyi olmayan biri gibi hareket etmeye karar verdi. Adı Max'ti. Kendisine bağlı olan adamı taşıyarak sessizce ağır bir kamyona yaklaştı. Gördükleri adrenalininin yükselmesine neden oldu. Bazı kadınlar duş alıyordu ve onlardan biri üzerindeki bir çeşit zırhla herkesin dikkatini çekiyordu. Güzelliği neredeyse skandaldı. Max adamı omzundan indirdi, silahını kaptı ve onlara doğrulttu. Hepsi şok içinde hareketsiz kaldı. Su sesi onu yiyip bitiriyordu. Susuzluktan ölüyordu. İçlerinden birine hortumla yanına gelmesi için işaret etti ve içmeye başladı. Bu sırada kadınlardan biri çoktan ona saldırmaya hazırlanıyordu.